Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda rengarenk oyuncaklarla dolu bir odada Lino adında küçük bir oyuncak bebek yaşarmış. Lino her sabah minik ellerin dokunuşlarıyla neşelenir, akşamları ise odanın sessizliğinde yalnız kalırmış. Ama içten içe kalbinde bir hayal saklarmış: İnsan olmak. Çünkü Lino insanların dünyasını görmek, onların hissettiklerini hissetmek istermiş. Günlerden bir gün Lino'nun yanında duran eski, yorgun bir saat dile gelmiş. "Zamanın sırrını öğrenmek ister misin, küçük Lino?" diye sormuş. Lino merakla saate bakmış ve "Evet, isterim." demiş. Saat zamanın nasıl akıp gittiğini, nasıl yavaşlatılabileceğini ve hızlandırılabileceğini anlatmış. Lino saatin her tik takında biraz daha büyümüş, biraz daha değişmiş. Ancak Lino'nun içindeki boşluğu doldurmak için zamanın yeterli olmadığını anlamış. Bir gece odanın en köşesindeki eski tozlu kitap aniden sayfalarını açmış. Lino'ya bilgelikten bahsetmiş. "Bilgiyi öğrenmeden insan olamazsın Lino," demiş bilge kitap. Lino her gece bu kitaptan yeni bir şey öğrenmiş, her harfiyle biraz daha dolmuş. Bilgelerden, hikayelerden ve masallardan öğrenmiş Lino. Ama hala bir eksiklik hissediyormuş. İnsan olmanın sırrı bu kadar basit olamazdı. Tam bu sırada odanın diğer köşesinden tatlı bir melodi yükselmiş. Lino bir müzik kutusunun sesini duymuş. "Müzik, duyguların dili," demiş müzik kutusu. Her notasıyla Lino'nun ruhunu sarıp sarmalamış, ona sevinci, hüznü, sevgiyi öğretmiş. Lino'nun içi melodilerin büyüsüyle dolmuş. O an anlamış ki insan olmak sadece bedeni değiştirmekten ibaret değilmiş, duygularını hissedebilmekmiş asıl mesele. Ve günler, haftalar, aylar geçmiş. Lino, saatin zamanı, kitabın bilgeliği ve müzik kutusunun duygularıyla dolup taşmış. Bir gece yarısı saat tam on ikiyi vurduğunda Lino'nun bedeni bir ışık huzmesiyle parlamış. Zaman durmuş, bilgi ve duygular bir araya gelmiş. Lino, küçük bir oyuncak bebekten gerçek bir insana dönüşmüş. Artık Lino bir rafa sıkışıp kalmış bir oyuncak değilmiş. O, dış dünyaya açılmaya, hayatı keşfetmeye hazırmış. Lino, raflardaki eski dostlarına veda etmiş ve odadan dışarı adım atmış. İnsanın ne olduğunu öğrenmek için çıktığı bu yolculuk onu bambaşka bir dünyaya götürecekmiş. Ve böylece Lino, yeni hayatında adım adım insan olmanın anlamını keşfedecek, her gün biraz daha büyüyecekmiş. Kim bilir, belki bir gün senin de yanına gelir ve kendi hikayesini anlatır.